Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Piyasalar kapandı. Sizlerin karşısındayım. Endeksimizi, takip hisselerimizi ve potansiyel kazanç gördüğümüz riskli olan hisselerimizi de bu videoda inceleyerek bugünkü düşüşün, daha doğrusu endeksle başlayan bu düşüşün yan tahtalara nasıl sıçradığını da göreceğiz birlikte. Endeksimiz bu bölgeden hızlı bir şekilde satıcılı bir kapanış yaptı. yüzde bir buçuk civarında düştü. Bunun yanı sıra gözüme şu çarptı arkadaşlar. Amerikan piyasalarında şu an gördüğünüz gibi şu an açıklar ve onların hisselerinde bir yükseliş söz konusu ama onlar da aşağı yönlü sert hareketler yapmıştı. Şimdi satış birazcık bize de etki etti. Son gelişmeler, son olaylar bizlere de etki ediyor. Şu şekilde bir dip bölgeden şöyle bir şey çizmek istiyorum. Çünkü burası artık tekrar izleyeceğimiz bir bölge olacak. Ve geniş açıdan baktık mı burada büyük bir formasyon oluştuğunu görüyoruz. Umarım bu düşüş dokuz bin yüz, dokuz bin, dokuz bin yüzün altına gelmemeli. Direkt böyle söyleyebiliriz. dokuz bin yüzün altına gelmemeli. Endeksimiz piyasa yatırımcıları, endeks yatırımcıları için şu an görüntü bu şekilde ama endeksin pozitifliği tabii bizi de etkiliyor fakat bu kadar negatifliği de artık etkilemeye başladı. Şu şekilde göstereceğim. Kripto paralar zaten yeşil. Bizim hisselerimize bak. Şurada sadece rastgele hisseler var. C V K, Kopol, Bülbüloğlu Vinç, Birikim Varlık, C V Enerji. Nasıl satış yediklerini görüyorsunuz. Şurada da var birkaç tane ve onlar hala kripto. Şunların hepsi kırmızı. Hepsi kırmızı. Bugün böyle bir satıcılı gün geçirdik. Hemen klasik A T K patatesle videomuza başlamak istiyorum. Buradaki yükseleni kırarak bir kapanış yaptı. Muhtemelen kırk elli altı seviyesi bizim için önemli olacak. Bu bölgeyi takip etmekte fayda var. Zedur Enerji yukarı yönlü hareketler yapıyordu. Çok kritik bir kapanış yaptı. Bu bölgeyi takip etmekte fayda var. Hızlı bir şekilde yedi elli, yedi elli üç, yedi elli dört seviyelerine bir çekilme görebiliriz. Arzum diğer hisselere nazaran yukarı deneyip öyle geri çekildi ama kırmızıda kapatmadı. Nötr kapattı denilebilir. Galata Wind zaten düşüyordu. Burada bir kırılım vermişti. Şu an burada bir yataya bağladı. Burada bir savaş veriyor. Belki tekrar denemek isteyecek veya tekrar buradan bir onay alıp daha da sert düşebilir. Ama piyasa yükselirken düştüğü için de Daha doğrusu yan tahtalar yükselirken düştüğü için de belki birkaç kere yükselmek isteyecektir. Bunun örneğini Sayas'ta da görmüştük. Sayas da aynı şekilde çok düştüğü için bu aralarda yükselen bir enerji teknolojileri hissesi oldu ama artık Sayas'ı bu bölgede incelemek daha mantıklı. Gördüğünüz gibi bu bölgeyi geçemiyor ve tekrardan aşağıya doğru gelmeye devam ediyor. Koza Altın için Halkbank bir tavsiye verdikten sonra güzel satışlara başlandı. Bugün Kozal çok sağlam düştü. Gene Kozal'ın kritik rakamlarından, hatta şunu şu şekilde çevirsem daha iyi olacak. yirmi bir yetmiş iki, yirmi bir T L seviyeleri Kozal'ın hep burada süründüğü rakamlar diyebilirim sizlere. Bu bölgeden tekrardan alıma uygun hale gelebilir. Zamanla birazcık oturmadığında beklemekte fayda var. Enerjisa yüzde ikiye yakın bir düşüş gösterdi. Sıfır noktasına doğru ilerliyor. Hep bu kademeleri videolarla birlikte takip ederseniz, hiç almadıysanız veya varsa daha güzel ortalama düşürme veya maliyetlenmek için çok önemli olacaktır. Bu şekilde A bir Kapital'i görüyoruz. A bir Kapital bu sert yükselişi sert bir düşüşle hemen taçlandırmaya başladı bile. Bizim için destek beş yetmiş civarı olacak. Buradaki sert direnç bizim için güzel bir destek olacak. İlk etapta Kayseri Şeker geri alımda yapıyordu. Şu an için çok da sert gitmeyen, yavaş yavaş yükselen bir grafik görüyoruz. Bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor gibi. Bu yüzden yirmi bir kırk seviyesi kısa vadede çok yakın bir hedef olarak değerlendirmeye alınabilir. Kısa vade trade olabilir. Katılımı birazcık yükselmişti. Hatta yüz küsürün üstüne attı diyebiliyorum. Aynen öyle. yüz T L biraz geçti ve oradan bir satış yedi. Bu gayet normal, bu gayet doğal. Birazcık sert çekilme görürsek katılmaya ve dahil olmak bence önemli olacaktır. Çünkü ben gideceğim diye bekliyor ama şurada yaptığı hareket, daha önceki dediğim hareketlerin hepsi tuttu ve şurada yaptığı hareket burada da gerçekleşirse bu alt trende bir kere deyip özellikle seksen yedi seksen sekiz endekste düşüyorken katılım evden bir taban görebiliriz. Gayet taban yapabilecek bir hisse. Arda arda taban tavanları yapabilen de bir hisse. Tahtacıları, yatırımcıları bu şekilde bunu çok güzel idare edebiliyor. Buradaki fırsatları kaçırmamakta fayda var. Mavinin bu fiyatlarının hala ben şöyle düşünüyorum, gitmeye meyilli bir mavi olduğunu düşünüyorum. Şu anki yapı kötü gözükse de daha ucuzdan bu hisseye yatırım yapabileceğinizi, özellikle maaşlı çalışanlar için daha güzel bir şey olduğunu söylüyorum. Aylık beş bin liralık, üç bin liralık bu hisseyi altın gibi toplama şanslarınız olabilecektir. Ben bu kanadayım. Europower Birkaç kere bakmıştık, daha fazla bakmadık. Europower'ın görüntüsü bu şekilde. Yeo Teknoloji'nin görüntüsü bu şekilde. Yeo Teknoloji zaten kısa vade değerlendiren olduysa biraz para kazandı. Ama bunlar tabii gel gel sat, gel gel sat. Bu diplerin verdiği tepkiler oldu. Daha aşağıya sert düşen enerji teknolojileri görebiliriz. Yeo Teknoloji buradan artık tutunamazsa otuz beş T L, buradan da otuz iki kırk T L'yi konuşma ihtimalimiz fazla yükselecek. Çok da yükselir hatta, az da değil, bayağı bir çok yükselecektir. Bu bölgeleri unutmamakta fayda var. İmaş makine biraz hareketli, yukarı aşağı hareketleri yapıyordu. Bir satış yedi, satıcılı bir gün kapattı. Zaten bugün düşmek isteyenlerin çoğu düştü. Tüpraş da aynı şekilde yukarı gitmek istiyordu fakat maalesef ki zaten endeks hisselerimiz tutunamadı. Onlar önden başladı başladı. Bugün de diğer hisselerde sert bir satış gerçekleşti. Biraz da böyle geçmemizde fayda var. Kontrolmatik. Ben Kontrolmatik'e videodan önce bir kez daha baktım. İnceledim Kontrolmatik'i. İncelemem gerektiğini düşündüm çünkü. Şu şekilde. Şimdi Kontrolmatik'te çok uzun uzadıya düşen bir yapı var. Uzun uzadıya. Güzel bir şirket. Beğeniyoruz ama çok fena bir satış söz konusu. Bu satış hızlı mı yükselecek? Şu bölgeyi artık konsolide mi sayacağız? Bunu zaman gösterecek ama maalesef ki bugünü bile eksi üç rakamında satıcılı kapatıyor. Hareket toplan topla topla sat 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 geri gel. Topla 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 sat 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 geri gel. Ne diyeceğimi bilmesem de bazı hisselerde gerçekten hedeflerin hala aşağı olabileceğini, piyasalara para girse de bazı artık gitmesi gereken güzel iş yapan büyüme şirketlerinin yükseldiğini veyahut birazcık daha spekülasyon yapılan şirketlerin yükseldiğini artık şu an en azından şu zamanlarda kabullenmek gerektiğini düşünüyorum. Mesela Kontrolmatik için kendinize yirmi T L, on beş T L gibi bir hedef verip aşağıdan buna göre kademeli alım yapmaya devam etmeniz hem sizin için hem de güveniyorsanız en iyi maliyetiniz için, en iyi maliyet için çok önemli yer kapsayacak. Bu çok fark edecek. Bunu deneyerek görebilirsiniz. Bunun farkını zamanla nasıl ortalamanızın iyileştiğini göreceksiniz. Çünkü en iyi fiyattan almak, en iyi fiyattan satmak herkesin yapabileceği bir iş değil. Bu en iyi aracı kurumda olsa, en iyi bankada olsa bunu her zaman yapamazlar, yapamıyorlar da. Bu da gerçekten önemli bir konu. Tukaş'tan bahsetmiştim.
Güzel duruyordu aslında ama hala güzel duruyor ama çok mumları görüyorsunuz değil mi? Satıcı, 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 satıcı. Komple bir satıcı. İlla bir yerden tepki alıp yeşil yakacak. Mesela bunu uzun vadeye geçtim. Kısa vadede hemen para kazanıp lot arttırmak için kullanabilirsiniz. Bu hisse o yeşili yakacak. En azından temeline bakın. Önemli bir çok kritik, kötü, olumsuz bir haber yoksa zaten yolunu bulup gidecektir. Kristal Kola aynı şekilde yolunu bulmasını beklediğimiz hisselerden bir tanesiydi. Şu an aşağıya doğru bir kırılım gerçekleştirdi. Kristal Kola'nın bu kırılımı bizler için hoş olmadı. Özellikle yatırımcıları için hoş olmadı. Artık buradan gitmeliydi. Ama şu an tekrar ölü taklidine geçmiş olma ihtimalimiz söz konusu. Çünkü son bir yukarı ve bugün satış, satış, satış. Satıcılıda bir mum. Bu mum bize ne hatırlatır bilmiyorum ama umarım buradan tekrar kendini içeriye atar. Aşağıya gelişlerde altı liraya kadar bir düşüş. Onun haricinde altı elli yediden alabileceği bir destek konuşulabilir. altı elli yedide çünkü daha önce geçemediği dirençler tekrardan bizde destek görevi görme ihtimali yüksek olacaktır. Bunlar çok önemli. Zaten bir de genel kurulları vesaire vardı. Umarım daha güzel haberler gelir bizlere. Ben burada harekete bakmak istiyorum. Hareket çünkü durdu, durdu, durdu. Alın almayın, alın almayın. Alın dediğim bölgeden ben bile alamadan aslında alabilirdim ama farklı tercihlerim vardı o sırada. Bizleri şaşırtarak yüzde yirmi beşi çok kısa bir sürede dörtte bir. Çok güzel para. Çok güzel para. Bugün bile pozitif kapatarak, bugün bile neredeyse tavana gitme potansiyeli varken belki günün olumsuzluğundan gidemeyerek böyle bir yapı bıraktı bizlere. Geri gelip onay olmaz, onay almasını da bekleyebiliriz. Hızlı bir geri geliş yaparsa altmış altıdan tekrar sekebilir ve yoluna devam edip minimum yetmiş dokuz yani seksen T L psikolojik direncine kadar bir yükseliş inceleyebiliriz. Videomuzda on bir dakika olmuş. Bugün birazcık bol sohbetli oldu. O yüzden şu şekilde hızlı bir geçiş yapacağım. Bigen çok sert düşüşün ardından bugün birazcık toplamaya çalıştı. Şu yatay bölgesine fırladığı yere tekrar geri geldi. Buradaki yükseliş maalesef bu kadar kısa sürdü. Bigen'in şu an için alım bölgesinde olduğunu ama sermaye arttırımı için de işleri yaptığını unutmayalım. Bunlara dikkat edelim. Astek'in çok güzel bölgede olduğunu hala söylüyorum. Daha da güzel bölgelere doğru gidebileceğini söylüyorum. Plastik kart zaten bizi mutlu eden hisse oldu.
Çok güzel yerde. Ben önceki videomda demiştim, ne dediysem yaptı. Kendini üste attı. Kritik dirençlerin birinin kapısında kapanış yaptı. Buradan bu trendin üstünde devam ederse plastik kartta ben pozitifim. Grafik şu şekilde, kendini ilk tamamlayacak hisselerden birisi olursa bu formasyonla birlikte plastik karta ben artık yüz yirmi T L demek istiyorum. Daha fazla olumsuzluk görmezsek şimdiden alana satana değerlendirene hayırlı olsun diyebilirim. Tabii net e, değil. Net değil. Maalesef ki net değil. Burayı bir aşalım. Ondan sonra zaten yolumuz belli. Haziran ayı içerisinde bence yani bir otuz günlük otuz beş günlük süreç içerisinde çok rahat plastik kartın o seviyeye gidebileceğini ben düşünmekteyim. Ve bu yüzden yatırımcısı oldum. Yatırımcısı olduğum günü de sizlere söyledim. Ama bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildi. Balsu aynı şekilde. Balsu'daki yapının güzelliği apayrı oldu. Ama ben Balsu'yu değerlendirdiysem çıkış yapabilirim, maliyet düşürebilirim, tepeden satıp aşağıdan almayı deneyebilirim. Bigen gibi tehlikeli bir hareket yapma ihtimali var diye öngörüyorum. Mega Metal güzel hisselerimizden bir tanesi, güzel bir yere geldi. Takip edip alım yapmak işe yarayabilir. Odin Teknoloji'de bugün gene yüz güldüren hisselerden bir tanesi oldu. Kısa vadede güzel trade parası bıraktı. Zaten burada artık yükseleceğini kendi belli ediyordu. Bu yükseliş bir sonraki düşüşün belirtisi ise artık Odin Teknoloji'de muhtemelen altmış altı T L'ler konuşulacak. Bu bölgeyi takip edin. Altında kesinlikle stop olunması gerektiğini düşünüyorum ama yatırım tavsiyesi değildir. Videomuzda Odin Teknoloji ile birlikte burada kapatalım. on dört dakika olmuş neredeyse. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz hisseler varsa, incelememi istediğiniz hisseler varsa yorumlarda belirtin. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim.